Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker, bir şey bizi sindiremez. Gökler, yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa, biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmemiş. Zaferlerin kapısı, Anadolu'nun tapusu, Malazgirt'ten ta Türkistan'a imanın geçilmez kalesine kadar ecdadımızı zaferden zafere koşturan unsur, içinde bulunduğu şu birlik, şu bütünlük, şu ittihad anlayışıdır. Bu inançla Türkistanlılar, Türkistanlı kardeşlerimiz de böyle bir fetih ve gençlik gecesinde bütünleşmenin, bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyor ve bu güzel gecemize Fethi Mübin'in 538. yıl dönümünde İslam aleminden iştirak etme nezaketini gösteren, hususiyle yıkılan demir perdenin arkasında Türkistan'daki Tacikistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan'dan iştirak etme nezaketini gösteren kardeşlerimizle birlikte şu gecemizi şereflendiren aziz gönüldaşlarım, hepinizi şahsım adına, teşkilatım adına en kalbi duygularla selamlıyor. Gecemizin gerek ülkemizde gerekse mazlumlar dünyasında yeniden bir vahdete, yeniden birliğe vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Enerjimi bitti.